Merhaba arkadaşlar, bu bölümde bölünebilme ile ilgili farklı tiplerde soruların çözümlerini yapacağız. Birinci soruya bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangileri doğrudur demiş. Birinci maddede sekiz basamaklı bir sayı verilmiş ve on sekize tam bölünebilir diyor. on sekize tam bölünebilmesi için iki ve dokuza bölünmesi gerekiyor. Birler basamağı çift olduğuna göre iki ile tam bölünebilir. Rakamların toplamına baktığımızda dört, sekiz, on iki, on dört, on sekiz, altı daha yirmi dört, yirmi yedi, dokuza da tam bölünüyor. Dolayısıyla bu doğru. Geldik ikincisine. dört ve altı ile bölünebilen her doğal sayı kesinlikle yirmi dört ile tam bölünür demiş. Kesinlikle doğrudur diyemeyiz. dört ve altı ile bölünebilen bir sayı bunların ekokları ile tam bölünebilir. dört ile altının ekoklarına baktığımızda on iki olduğunu görüyoruz. on iki ile kesinlikle bölünebilir ancak yirmi dört ile kesinlikle bölünebilir diyemeyiz. Bunu atıyoruz. yirmi ve dokuz ile bölünebilen bir sayı kesinlikle yüz seksen ile tam bölünür. yirmi ve dokuz aralarında asal iki sayı. Dolayısıyla yirmi ve dokuza bölünen bir sayı bunların çarpımına da kesinlikle bölünecektir. yirmi çarpı dokuz yüz seksen olduğuna göre bu da doğrudur arkadaşlar. Demek ki birinci ve üçüncü doğru diyoruz. Geçiyoruz ikinci soruya. dört x bir y sayısı rakamları farklı. üç ile bölündüğünde iki, beş ile bölündüğünde bir kalanını veren dört basamaklı bir sayıdır. X'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? beş ile başlıyoruz. Sayının beş ile bölümünden kalan bir olduğuna göre sayıyı dört x bir bir ya da dört x bir altı şeklinde yazabiliriz. Rakamları farklı demiş, dolayısıyla bunu atıyoruz. üç ile bölümünden kalan iki diyor. altı artı bir yedi, dört daha on bir oldu. on birin üç ile bölümünden kalan iki ise x yerine sıfır, üç, altı ve dokuz rakamlarını yazabiliriz. Rakamları farklı dediği için arkadaşlar altıyı alamıyoruz. Dolayısıyla x'in alabileceği değerlerin toplamı on iki olur. Geçiyoruz arkadaşlar üçüncü soruya. sekiz tane altıyı çarpan bir öğrenci yedi basamaklı bir milyon altı yüz yetmiş dokuz bin altı yüz kırk altı sayısını elde ediyor. Daha sonra işlemleri kontrol edince onlar basamağını yanlış yazdığını fark ediyor. Buna göre onlar basamağında olması gereken sayı kaçtır? sekiz tane altıyı yan yana çarptığımızda arkadaşlar dokuzun katı olan bir sayı buluruz. Dolayısıyla bu sayının kesinlikle dokuzun katı olması gerekiyor. Yanlış yazdığı sayı onlar basamağındaki sayıydı. Diğerlerini toplayalım.
bir, altı, yedi, yedi, on dört, on dört, dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz, altı daha ne yaptı? otuz beş. dokuza tam bölünebilmesi için dört yerine yazması gereken sayı aslında neydi arkadaşlar? birdi. Dolayısıyla cevabın bir olması gerekiyor. Geçiyoruz dördüncü soruya. Yukarıda kutular içindeki sayılar dört ile bölünüyorsa kutu sarıya, dokuz ile bölünüyorsa kutu maviye, hem dörde hem de dokuza bölünüyorsa kutu yeşile boyanacaktır. Yukarıda verilenler doğrultusunda kutuların sırasıyla boyanmış şekli hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Birinci kutuya bakıyoruz arkadaşlar. Son iki basamağa baktığımızda elli altı dörde bölünebilen bir sayı. dörde bölünüyor, bu tamam. Rakamlarını topladığımızda dört, üç, yedi, on bir daha on sekiz, dokuza da bölünüyor. Hem dörde hem de dokuza bölünüyor. Dolayısıyla yeşile boyanması gerekiyor. Ya bu olacak ya da bu olacak. İkinciye bakıyoruz arkadaşlar. doksan iki dörde bölünebilen bir sayı. Rakamlarını topladığımızda sekiz, üç, on bir, iki daha ne yaptı? on üç, dokuz daha yirmi iki, dokuzun katı değil. Dolayısıyla sadece dörde bölünüyor, yani sarı olması gerekiyor. Dolayısıyla cevap aslında bulunmuş oldu. Nedir cevap? Denizli'dir. Üçüncüye de bakalım. beş bin yedi yüz kırk iki dörde bölünemeyen bir sayı. Rakamların toplamına bakalım. yedi, beş, on iki, altı daha on sekiz, dokuza bölünebiliyor. Yani bunun da maviye boyanması gerekiyor. Cevap D seçeneği diyoruz arkadaşlar. Geçiyoruz beşinci soruya. on üç basamaklı sayısının dokuz ile bölümünden kalan x, on bir ile bölümünden kalan y olduğuna göre x artı y kaçtır diyor. üç, beş, üç, beş şeklinde yazılmış. Burada yedi tane üç var. yedi çarpı üç diyorum rakamları toplarsam. altı tane beş var. altı çarpı beş dedik. yirmi bir artı otuzdan elli bir yaptı. elli birin rakamlarının toplamına baktığımızda altı yapıyor. Demek ki x eşittir altı olmalı. on bire geldiğimizde artı eksi artı şeklinde devam ediyoruz. üçlerin artı, beşlerin de eksiye denk geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla kaç tane üç var? yedi tane. yedi çarpı üç dedik. Eksi kaç tane beş var? altı tane. altı çarpı beş dedik. yirmi bir eksi otuz eşittir eksi dokuz. Eksi dokuza on bir ekliyoruz. Ne oldu arkadaşlar? iki. Demek ki y'nin de iki olması gerekiyor. Y eşittir iki dedik. İkisini toplarsak altı artı iki eşittir sekiz olur. Geçiyoruz altıncı soruya. dört x beş y dört basamaklı bir sayı olmak üzere bir market sahibi elindeki dört x beş y T L ile bir toptancıdan dört T L'lik paket sütlerden aldığında üç T L'si artmakta. dokuz T L'lik kova yoğurtlardan aldığında ise beş T L'si artmaktadır. Verilenlere göre x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? dört liralık paket sütlerden aldığında üç lirası arttığına göre bu sayının dört ile bölümünden kalanı ne olması lazım arkadaşlar? üç. Y yerine yazabileceğimiz değerleri bulalım.
dört x beş dedim. Eğer elli iki dersem dört de tam bölünür. dört de bölümünden kalan üç ise elli beş yazabilirim. elli beşe dört ekledim. elli dokuz olabilir. Yani dört x elli dokuz yazabiliriz. elli beşten dört çıkardık. elli bir oldu. dört x elli bir yazabiliriz. dokuz liralık kova yoğurtlardan aldığında beş lirası artmaktadır diyor. Yani dokuz da bölümünden kalan beş olmalı. dokuz da bölümünden kalan beş ise rakamları toplamı beş olabilir. beşe dokuz ekledim on dört olabilir. on dörde dokuz ekledim yirmi üç olabilir. Kolaylık olsun diye rakamların toplamını alabileceği değerleri yan tarafa yazdık. Birincisine bakıyoruz. beş, bir, altı, dört daha on. on dörde tamamlamak için ne lazım? dört lazım. Demek ki x yerine dört yazabiliriz. İkincisine bakalım. beş, on, on dört. Bu durumda x yerine sıfır yazabiliriz. Ya da dokuz yazabiliriz. Geçiyoruz arkadaşlar üçüncüsüne. dokuz, beş, on dört, dört daha on sekiz, yirmi üçe tamamlayabiliriz. Yani x yerine beş yazabiliriz. X'in alabileceği değerlerin toplamı kaçtır diye sormuş. dört, on üç, beş tane yaptı on sekiz. Yani cevap D seçeneği. Geçiyoruz arkadaşlar yedinci soruya. Yanda daireler arasında verilen işlem yapılıp alttaki daire yazılmaktadır. İşlemler tamamlandığında sekiz basamaklı bir sayı elde ediliyor. A yerine aşağıdaki rakamlardan hangisi yazılmalıdır? Şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Bunun dokuzda bölümünden kalana bakabiliriz. Birincisine bakıyoruz. dokuz artı beş on dört. on dördün dokuzda bölümünden kalan nedir? beştir. Buraya yazdık. iki, üç, beş, beş, beş daha on, on bir yaptı. on birin de rakamlarını toplayalım. Demek ki iki yazıyoruz. Geldik üçüncüsüne. yedi, bir, sekiz, iki daha on, on altı yaptı. on altının rakamlarının toplamı da yedi olduğuna göre buraya yedi yazabiliriz. Geliyoruz üçüncüsüne. beş, iki, yedi, sekiz daha on beş, yedi daha yirmi iki. yirmi ikinin dokuza bölümünden kalan nedir? Rakamlarını toplayarak bulabiliriz. dört oldu. beş çarpı iki on. onun dokuzla bölümünden kalan ne? bir. Böyle yazdım. yedi kere dört yirmi sekiz. yirmi sekizin dokuzla bölümünden kalan nedir? birdir. bir artı bir iki mi oldu? Yani buradaki sayının dokuzla bölümünden kalanın iki olması gerekiyor. Rakamlarını toplayalım. iki, dört, sekiz, altı daha on dört, yirmi, yirmi yedi, dokuz daha ne yaptı? otuz altı. Bu dokuza tam bölünebiliyor. Dolayısıyla dokuzla bölümünden kalan iki olmasını istiyorsak A yerine iki yazmalıyız. Yani cevap A seçeneği olacak arkadaşlar. Geçiyoruz sekizinci soruya. X beş, üç Z dört basamaklı rakamları farklı bir sayı olmak üzere X beş, üç Z tane kalem düzineler halinde paketlendiğinde beş kalem artmaktadır. X'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? Bir düzine on iki kalemden oluşuyor. Biz bunu on ikişer on ikişer paketlediğimizde beş kalem arttığına göre bu sayının on iki ile bölümünden kalan beş olmalı. on iki ile bölümünden kalanı bulacağız. on iki dedik. dört ve üçe bakıyoruz.
Kalana baktık beş. beşin dört ile bölümünden kalan nedir? birdir. Hemen dördün altına yazdık. beşin üç ile bölümünden kalan iki olduğuna göre üçün altına da ikiyi yazdık. Bu sayının dört ile bölümünden kalan bir ise x beş üç dedik. otuz iki dersek dörde tam bölünüyor. bir ekledik, otuz üç yazabiliriz. Rakamları farklı dediği için bunu atıyoruz. X beş üç dedim. otuz üçe dört eklersem otuz yedi yaptı. Bu şekilde yazabiliriz. Peki üç ile bölümünden kalan ikiymiş. Rakamları topluyoruz. yedi, üç, on, beş daha on beş. üç ile tam bölünüyor şu anda. X yerine ne yazmalıyız kalan iki olması için? En az iki yazmamız lazım. Daha sonra üç ekledik, beş yazabiliriz. üç ekledik, sekiz yazabiliriz. Rakamları farklı dediğine göre beşe atıyoruz. X'in alabileceği değerler toplamı kaçtır diye sormuş. iki artı sekiz eşittir on diyoruz. Geçiyoruz dokuzuncu soruya. dokuz x yedi y sayısı dört basamaklı bir sayı olmak üzere dokuz x yedi y tane yumurta otuz yumurtalık kolilere konulduğunda yirmi üç yumurta artmıştır. X yerine yazılabilecek değerlerin toplamı kaçtır? Yumurtaları otuzluk kolilere koyduğumuzda yirmi üç yumurta arttığına göre bu sayının otuzla bölümünden kalanın yirmi üç olduğunu söyleyebiliriz. Herhangi bir sayının otuzla bölümünden kalanı bulmak istediğimizde üçe ve ona bakıyorduk. Dolayısıyla otuzu yazdım, on dedim ve üç dedim. Peki bu sayının onla bölümünden kalan ne olmalı? Kalana bakıyoruz yirmi üç. yirmi üçün onla bölümünden kalan üç ise bunun altına ne yazdık? üç yazdık. yirmi üçün üç ile bölümünden kalan nedir? Rakamlarını topladık. beş yaptı. beşin üç ile bölümünden kalan iki. Dolayısıyla dokuz x yedi y sayısının on ile bölümünden kalan üç, yani y yerine üç yazıyoruz. dokuz x yedi üç dedik. üç ile bölümünden kalan ikiymiş. Rakamları topluyoruz. yedi artı üç on, dokuz daha on dokuz. on dokuzun üç ile bölümünden kalan bir. Kalan iki olmasını istiyoruz. Bu durumda x yerine en az bir yazmamız lazım. üç artırdık dört yazabiliriz. üç artırdık yedi yazabiliriz. X'in alabileceği değerlerin toplamı nedir? on iki. Geçiyoruz arkadaşlar onuncu soruya. dört x üç y dört basamaklı rakamları farklı bir sayı olmak üzere x yerine yazılabilecek rakamların toplamı kaçtır? dört x üç y'nin otuz altı ile bölümünden kalan yirmi iki. otuz altı ile bölünebilmenin kuralı neydi arkadaşlar? dört ve dokuz. Önce dörde bakıyoruz. dört ile bölümünden kalan nedir yirmi ikinin? ikidir, yazdık altına. Kalan iki. dokuz ile bölümünden kalan da rakamları topladık. dört oldu. Kalan dört dedik. Peki dört ile bölümünden kalan iki ise dört x üç otuz yazabilir. otuzun dört ile bölümünden kalan ikidir. Sonra dört ekledik. dört x otuz dört dedik. dört ekledik. dört x otuz sekiz dedik. Rakamları farklı dediği için bunu atıyoruz. dokuz ile bölümünden kalan dört. dokuz ile bölümünden kalan dört ise rakamları toplamı dört olabilir. dokuz ekledik. on üç olabilir. dokuz ekledik. yirmi iki olabilir. Şimdi birincisine baktık. dört artı üç yedi. Rakamları toplamını on üçe tamamlayabiliriz. Yani buraya altı yazabiliriz. Geldik üçüncüsüne. sekiz, üç, on bir, dört daha on beş oldu. Bu durumda yirmi ikiye tamamlarsak x yerine ne yazıyoruz? yedi yazıyoruz arkadaşlar. X'in alabileceği değerlerin toplamı sorulmuş. altı artı yedi eşittir on üç dedik. Yani cevap B seçeneği. Geçiyoruz on birinci soruya. kırk üç kırk üç şeklinde devam eden on altı basamaklı bir sayının kırk beş ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir demiş. kırk beş ile bölümünden kalan aradığımıza göre beş ve dokuza bakmamız gerekiyor. Bunun beş ile bölümünden kalan arkadaşlar üçtür. Bunu altına hemen yazalım. Peki dokuz ile bölümünden kalan nedir? on altı basamaklı bir sayı. kırk üç kırk üç şeklinde yazdığımızda rakamları toplamına bakarsak bu durumda sekiz tane dört, sekiz tane de üç var. Aslında dört ile üçün toplamı yedi yaptı. sekiz tane yedi vardır diyebiliriz. Rakamların toplamı da sekiz çarpı yedi eşittir elli altı oldu. Bu durumda dokuz ile bölümünden kalan da bunu toplarsak rakamların on bir, yani dokuz ile bölümünden kalan iki olmalı. Şimdi şıklara bakıyoruz. dokuz ile bölümünden kalan iki olacak. beş ile bölümünden kalan da üç olacak. Bunu atıyoruz, bunu atıyoruz. Burada beş ile bölümünden kalan üç ancak dokuz ile bölümünden kalan iki değil. Bunu da attık. Buna geldik. dokuz ile bölümünden kalan altı. Bunu da atıyoruz. dokuz ile bölümünden kalan iki. beş ile bölümünden kalan üç. Yani cevap E seçeneği olmalı. Geçiyoruz arkadaşlar on ikinci soruya. A sayısının on yedi ile bölümünden kalan iki, B sayısının on yedi ile bölümünden kalan birdir. Verilen ifadenin on yedi ile bölümünden kalan sorulmuş. A sayısının on yedi ile bölümünden kalan iki ise A gördüğümüz yere iki yazacağız. B sayısının on yedi ile bölümünden kalan bir ise B gördüğümüz yere bir yazarak sonucu bulabiliriz. A gördüğümüz yere iki yazarsak yedi çarpı ikinin küpü yani yedi çarpı sekiz elli altı eksi beş çarpı birin karesi bir dedik. Artı üç çarpı iki yani A gördüğümüz yere iki, B gördüğümüz yere bir yazıyoruz. Eksi bir artı iki çarpı bir dedik. elli altı eksi beş artı altı eksi bir artı iki.
elli bir, elli yedi, elli altı, elli sekiz yaptı. elli sekizin on yedi ile bölümünden kalan nedir arkadaşlar? elli bir on yediye tam bölünüyor. Dolayısıyla elli sekizin on yedi ile bölümünden kalan yedi olur. Yani cevap B seçeneği. Geçiyoruz arkadaşlar on üçüncü soruya. üç x y beş dört basamaklı sayısının on üç ile bölümünden kalan altı ise dört x y dört dört basamaklı sayısının on üç ile bölümünden kalan kaçtır? Birinci sayının on üç ile bölümünden kalan altı. Dolayısıyla birinci sayıyı ben on üçün katı artı altı şeklinde yazabilirim. İkinci sayıya geldiğimde birinci sayıya göre değerlendirirsek üç binmiş dört bin olmuş. Dolayısıyla bin artmış. Şöyle yazalım. on üçün katı artı altı dedik. bin arttı artı bin diyoruz. Onlar ve yüzler basamağı ikisinin de aynı. Birler basamağına baktığımızda birinci sayının beş, ikinci sayının dört. İkinci sayının birler basamağı biraz almış. Dolayısıyla eksi bir diye yazdık. Bu durumda ikinci sayıyı on üçün katı artı bin beş şeklinde yazabiliriz. bin beşin on üçte bölümünden kalanı bulmamız yeterli. bin beşi on üçe bölüyoruz. yedi defa doksan bir dedik. Tekrar doksan beşte kaç defa? Yine yedi defa. doksan bir dedik. Kalan dört. Yani cevap D seçeneği. Geçiyoruz arkadaşlar on dördüncü soruya. sıfır faktöriyel artı bir faktöriyel artı iki faktöriyel artı nokta nokta altmış faktöriyel toplamının on iki ile bölümünden kalan kaçtır? sıfır faktöriyel bire eşit. bir faktöriyel yine bire eşit. iki faktöriyel bir çarpı iki yani iki oldu. üç faktöriyel bir çarpı iki çarpı üç ne yaptı? altı oldu. Artı dört faktöriyel bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört. O da yirmi dört oldu. yirmi dört on ikinin katı. Bundan sonra her yazacağımız terim arkadaşlar yirmi dördün katı, yani aslında on ikinin katı olacaktır. on ikinin katı olan sayıları topladığımızda on ikiye bölünebilen bir sayı buluruz. Dolayısıyla şu şekilde üç faktöriyelden sonrasının on ikinin katı olduğunu söylediğimize göre burada nedir? Kalan sıfırdır. on iki ile bölümünden kalan sıfır. Dolayısıyla şunlara bakıyoruz. Bunları topladığımızda on yaptı. Demek ki bu toplamın on iki ile bölümünden kalan nedir? ondur. Geçiyoruz on beşinci soruya. Ayşe birden başlayarak beşe tam bölünemeyen sayıları sırasıyla kartlara yazıyor. yüz yirmi birinci kartta yazdığı sayı kaçtır? Kartlara beşin katı olan sayıları yazmıyor. Biz bunları kırmızıyla gösterdik arkadaşlar. Şimdi beşe gelinceye kadar dört tane kartı numaralamış oldu. ona gelinceye kadar sekiz tane kartı numaralamış oldu. Şöyle diyebiliriz.
beşte dört. onda sekiz. Peki yüz yirmi kart numaraladığında kaça gelmiş olur? yüz yirmi desek. Burada x dedik. Kaç katı bunun? on beş katı. O zaman onun on beş katı ne yaptı arkadaşlar? yüz elli. Demek ki x yerine yüz elli yazmamız lazım. yüz yirmi kart yaz numaraladık. yüz elliye geldik. yüz elli yazmadık ama biz yüz elliye kadar yüz yirmi tane kartı numaralamış olduk. Dolayısıyla yüz yirmi birinci numaralayacağımız kart nedir arkadaşlar? yüz elli birdir. Yani cevap C seçeneği. Geçiyoruz on altıncı soruya. iki A B B A iki sayısı altı basamaklı ve X Y iki basamaklı sayılardır. X Y kaç farklı değer alır? Bölünen sayı ikinin katı olan bir sayı. Bunu yazdık. Aynı zamanda artı eksi artı eksi artı eksi şeklinde yazdığımızda artılara bakıyoruz. A artı B artı iki. Eksilere baktık. iki artı B artı A. Farkını aldığımızda sıfır oldu. Demek ki bölünen sayı on birin katı olan bir sayı. Aynı zamanda ikinin de katı. Bölünen sayı yirmi ikinin katı. Peki bölen sayı da yirmi ikinin katı olduğuna göre kalan da kesinlikle yirmi ikinin katı olmak zorunda. Yani X Y sayısı yirmi ikinin katı dedik. seksen sekizden küçük yirmi ikinin katı olan sayılar almamız lazım. Bunlar da yirmi iki, kırk dört ve altmış altı. Yani X Y yerine bu üç tane sayı yazabiliriz. Cevap A seçeneği. Geçiyoruz arkadaşlar on yedinci soruya. dört A yedi B C beş basamaklı rakamları farklı bir sayıdır. dört A yedi B C sayısının iki yüz yirmi beş ile bölümünden kalan elli iki olduğuna göre A aşağıdaki değerlerden hangisi olabilir? iki yüz yirmi beşi dokuz çarpı yirmi beş de yazabiliriz. dokuz ile yirmi beş aralarında asal. Dolayısıyla iki yüz yirmi beşin bölünebilme kuralını yirmi beş ve dokuz şeklinde bulabiliriz arkadaşlar. Peki bu sayının yirmi beş ile bölümünden kalan nedir? elli ikinin yirmi beş ile bölümünden kalan neyse odur arkadaşlar. Yani kalan iki. Peki dokuz ile bölümünden kalan nedir? beş artı iki, elli ikiye bakıyoruz. Ne yaptı? yedi yaptı. dokuz ile bölümünden kalan da yedi olacak. yirmi beş ile bölümünden kalan iki ise B C yerine ne yazabiliriz? yirmi beş ile bölümünden kalan iki ise dört A yedi sıfır sıfır yazarsak yirmi beşe tam bölünüyor. Dolayısıyla kalan iki olmasını istiyorsak sıfır iki yazabiliriz. dört A yedi yirmi beş yazarsak tam bölünüyor. yirmi yedi yazabiliriz. Rakamları farklı dediği için bunu hemen attık. dört A yedi elli dersek tam bölünüyor. elli iki yazabiliriz.
Ve son olarak dört A yedi, yetmiş beş tam bölünüyor. iki ekledik, yetmiş yedi yazabiliriz. Rakamları farklı dediği için bunu da alamıyoruz. dokuz ile bölümünden kalan yedi. Bu durumda rakamları toplamı yedi olabilir. dokuz ekledik, on altı olabilir. dokuz ekledik, yirmi beş olabilir. dokuz ekledik, otuz dört olabilir. Kolaylık olsun diye bunları yazdık arkadaşlar. Birincisine bakıyoruz. yedi, iki daha dokuz, dokuz, dört, on üç. on altıya tamamlamak için ne lazım? üç lazım. Cevap bulduk. Peki diğerine bakalım. beş, iki, yedi, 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 on dört. on dört, dört tane yaptı. on sekiz. on sekizi yirmi beşi tamamlamak istediğimizde yedi yazmamız gerekiyor. Rakamlar aynı olduğu için bunu da alamıyoruz. Cevap nedir? A seçeneği. Geçiyoruz arkadaşlar on sekizinci soruya. yetmiş üç yetmiş üç şeklinde devam eden on dört basamaklı sayının otuz altıya bölümünden kalan sorulmuş. otuz altı için dörde ve dokuza bakıyoruz. otuz altı, dört, dokuz dedik. yetmiş üçün dört ile bölümünden kalan bir. Dolayısıyla bu sayının dört ile bölümünden kalanın bir olması gerekiyor. Peki dokuz ile bölümünden kalan kaçtır? on dört basamaklı bir sayı. yetmiş üç yetmiş üç şeklinde devam ediyor. Rakamlarını topladığımızda şurası on. Toplamları bu da on. Böyle kaç tane var? yedi tane. Rakamları toplamı yedi çarpı on eşittir yetmiş yaptı. yetmişin rakamlarının toplamı nedir? yedidir. Demek ki bu sayının dokuz ile bölümünden kalanın yedi olması gerekiyor. Bunu da yazalım. Şimdi şıklarımıza bakalım arkadaşlar. dört ile bölümünden kalan bir, dokuz ile bölümünden kalan yedi olacak. Bu olmaz. İkincisine geldiğimizde dört ile bölümünden kalan bir ancak dokuz ile bölümünden kalan yedi değil. Bunu attık. C'ye geldiğimizde dört ile bölümünden kalan bir, dokuz ile bölümünden kalan da yedi. Yani cevap C seçeneği. Diğerlerine baktığımızda bunun dört ile bölümünden kalan bir ancak dokuz ile bölümünden kalan nedir arkadaşlar? ikidir. Alamıyoruz. E'ye bakalım. dört ile bölümünden kalan bir ancak dokuz ile bölümünden kalan altı. Bunu da alamıyoruz. Demek ki cevap C seçeneği. Geçiyoruz arkadaşlar on dokuzuncu soruya. on x artı dört sayısı üç ile kalansız bölünebildiğine göre otuz beşten küçük x pozitif tam sayıları kaç tanedir? onun üç ile bölümünden kalan bir. on yerine bir yazıyoruz. X artı dört dedik. Bu sayı üç ile kalansız bölünebiliyorsa arkadaşlar x yerine en az iki yazarız. Sonraki değerleri nasıl belirleyeceğiz? üçer üçer artıracağız. iki, beş, sekiz, on bir böyle devam ettik. otuz beşten küçük üç ile bölündüğünde iki kalanını veren en büyük sayı nedir? otuz iki. Terim sayısını bulmamız gerekiyor. Son terim eksi ilk terim bölü ortak fark artı bir dedik. otuz bölü üç on artı bir ne yaptı? on bir. Demek ki on bir tane sayı var arkadaşlar. Geçiyoruz bu bölümdeki son soruya. Emre kart şifresini rakamları farklı olacak şekilde elli beşin katı olan beş basamaklı bir sayı olarak belirliyor. Market alışverişini yaptıktan sonra şifresinin ilk rakamı ve son rakamı dışında tüm rakamlarını hatırlıyor.
Hatırladıkları rakamlar sırasıyla aşağıda verilmiştir. Geriye kalan iki rakamın toplamı kaçtır? elli beş ile bölünebilme kuralı neydi arkadaşlar? Hemen yazalım. elli beş, beş ve on bir. Bu durumda sayı beş ile tam bölünüyorsa birler basamağı ya sıfırdır ya da beştir. Rakamları farklı dediği için beşi alamıyoruz. sıfır yazacağız. A beş, üç, bir, yedi, sıfır dedik. Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi şeklinde yazdık. Artılara bakıyoruz. beş, bir daha altı, altı eksi A artı üç artı yedi dedik arkadaşlar. Bu durumda altı eksi A artı on oldu. Eşittir. Eksi içeriye dağıtıyoruz. altı eksi A eksi on dedik. Eşittir diyoruz. Eksi dört eksi A. on birin katı olmasını istiyorsak A yerine ne yazmalıyız arkadaşlar? yedi. A yerine yedi yazdığımızda eksi on bir olacak ve on birin katı olacak. Dolayısıyla A yerine yazmamız gereken değer nedir? yedi. B'yi de sıfır bulmuştuk. İkisini topladığımızda yedi artı sıfır eşittir yedi dedik. Yani cevap E seçeneği. Böylece bu bölümdeki son soruyu da çözmüş olduk arkadaşlar. Umarım soruların çözümleri anlaşılmıştır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.